Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni bir videomuzu videomuzun başlığında görmüş olduğunuz üzere bugün L E D'lerimizin içerisine nasıl çakar ışığı koyarız, bugün bunu göstereceğim. Normalde bu çakar ışıkları Special Transport ile geliyor arkadaşlar. Bu çakarları kullanabilmek için normal şartlarda Special Transport kullanmanız veya D L C'nizin olması gerekiyor. S C S bir kırk güncellemesiyle birlikte bilgisayarınıza tüm D L C'leri yükledi. Bundan dolayı oyununuzun gigabyte'ı yükseldi. on iki ya da on üç gigabayt vesaire bir şey oldu. Bundan dolayı sizler etrafta Truckers M P'de veya S C S Multiplayer'de D L C'niz olması bile karşı tarafın D L C'li aracınızı, parçanızı görebiliyorsunuz. Yani bunu yapan T M P değil S C S, bilginiz olsun. Şimdi ise ben şunu göstereceğim. Aracımızda bulunan Holland L E D'lerin içerisine ben çakar eklemek istiyorum. Gizli çakar olacak ama sorun yaratmayacak. Herhangi bir şekilde O'ya bastığımızda sadece çalışacak bir çakar. Tepe lambasını değiştirmek istiyorsunuz, yani tepeye de çakar koymak istiyorsunuz. Yine kanalda videosu mevcut, ona da bakabilirsiniz. Bu bütün işlemleri, kodlama işlemlerine başlamadan önce ilk başta açıklama kısmında bulunan kodlamaya başlamadan önce yapılması gerekenler adlı videoyu izlemenizi istiyorum. Ona yaptıktan sonra oradaki işlemleri, gerekli işlemleri yaptıktan sonra ise kaldığımız yerden devam edelim. Global olarak hızlı kayıt tuşumuz scroll lock ama editlediğiniz başka bir tuş varsa ona basıp da hızlı kaydınızı alabilirsiniz. Sol üstte de gördüğünüz gibi kaydediliyor yazısı geldi. Daha sonrasında ise masa üstüne dönüyoruz. Masa üstüne döndükten sonra ise buradan herhangi bir şekilde dosya gezgininizi açın. Belgeler deyin, Euro Truck deyin ve buradan profilinizi bulun. Profilinizde birden fazla profiliniz var ise e, buradan değiştirme tarihini aşağı ok yaptıktan sonra en baştaki dosyaya girebilirsiniz. Veya tek bir dosyanız varsa zaten içine girdiğinizde olacaktır. Save deyin, Quick Save deyin, G M C dosyanızı Serial Dispenser ile açın. Game dosyanızı açın. Game dosyanızı ister not defteriyle isterse Note Plus Plus'la açabilirsiniz. Buraya geldikten sonra ise C T R L F yapıp ben bir önceki videoda Holland L E D'lerimi e, aracımın plakasına göre araştırıp ondan sonra bulmuştum. Yani bizim ilk başta dataya gitmemiz lazım. Dataya gidebilmemiz için aracımızın plakasını öğrenmemiz lazım. T K üç yüz elli dokuzmuş. Hemen araştırıyoruz. T K üç yüz elli dokuz adlı plakayı bulduktan sonra aracımızın datasına geldik. Aşağı doğru indiğinizde arkadaşlar, geldiğinizde F'indeki kap ve F'in, e, F'inlay kap adlı iki tane parça olacak. Biri zaten biz Holland L E D'lerde üst kısmını ekledik. Bir tanesi de alt kısmı aracın kendi parçasıydı. Bizim ilk başta ara-, araştırmamız gereken parça Holland L E D'lerin içine koyacaksak eğer bunu araştırmamız lazım. Eğer ki siz herhangi bir parçanın herhangi bir, e, Small Light'ın içine koymak istiyorsanız istediğiniz Bay Grill'de olabilir veya If'in falan da olabilir, fark etmiyor. Yapmanız gereken asıl işlem aracınızı koyacağınız parçayı bulabilmek ve içine girebilmek. Ben diyorum ki D A F'ın içine koymak istiyorum.
E, D A F'ın e, panjuruna, yani aracımızın şöyle gösterip üst tarafında bulunan ledin içerisine ben koymak istiyorum. Daha sonrasında alta koyacağım. Sizler bunu yanlarda koyabilirsiniz. Ön taraftaki alttaki demirlik veya tepe lambaların içerisine de koyabilirsiniz. Sadece ama sadece servisten gidip bir parça taktığınız zaman kırmızı nokta var ya, onun orası olabilmesi lazım. O yoksa takamazsınız zaten. Ben şöyle yapıyorum. Buraya bir tane enter atıyorum. Daha sonrasında ise kodumu yapıştırıyorum. Strobe sıfır bir alttan tire Addon Hookup adlı kod. Bu kodu yine açıklamada veririm ben. Bu küçük bir kod olduğu için siteye yönlendirmeme gerek yok sizlere. on üç ve on beş adlı iki tane slota benim yerleştirmem lazımmış. İki tane olduğu için biri sağ biri sol olarak şu şekilde yapalım. Hemen şunları silelim. yedi idi, sekiz oldu ve burası dokuz oldu. Toplam kaç? on olacak. Çünkü sıfır artı dokuz ile birlikte topladığımızda on yapacak. Burayı da aynı şekilde on yapalım. Buradan iki tane eklememiz gerekecek. Neden dersiniz? Bir tanesi sağ ışık çalıştıracak, bir tanesi sol ışığı çalıştıracak. Ondan dolayı ben şöyle kopyalayayım. Siz aracınızın hangisine takmak istiyorsanız parçasını bulun ve aynı bu şekilde ekleyin. Zaten var olan bir led olacaktır. Çünkü gizli led diyoruz. Var olan bir led olması gerekiyor. Onun altına koyacağımız için herhangi bir sorun çıkarmayacak ve bir tane ledin içerisine koyacağız. Siz bunları gidip de tepe lambalarını da koyabilirsiniz. Sorun çıkaracağını zannetmiyorum. Aynı şekilde şunları da atabiliriz, atmayabiliriz. Fark etmiyor. Yine her türlü çalışacaktır. Oyun görecektir diye düşünüyorum. Ama ben yine de önlem babında tırnakların arasına atıyorum. Şimdi F'in tekenin, yani aracımızın üstünde bulunan panjurun Holland L E D'in üst kısmını gizli ledlerimi yerleştirdim. Daha sonrasından ise ben şunu da kopyalayayım tekrardan. Aracımızın F-inlay'ını bulmamız lazım. F-inlay'ı böyle yukarı çıkıp da bulabilirsiniz. Veya C T R L F tuş kombinasyonu ile de bulabilirsiniz. F alttan tire inlay alttan tire kap yazdığınızda zaten aracınızın parçası bulacak. E, burayı da aynı işlemleri uygulamamız lazım. Sizlerde slot kaçsa onları ekleyeceksiniz. Var olan zaten ışıklarınız var. Neydi? Sağ ve solda olmak üzere small light'larımız var birer tane. E, bunların slotları belli. beş ve yedi slotlarıymış. Ben bunları da aynı şekilde beş ve yediyi çoğaltıp diyeceğim ki oyuna kardeşim beş ve yedinci slotlara da şu aşağıda bulunan slot name'in e, sekiz ve dokuz yapıyoruz ya. Diyorum ki ben bak aşağıda sekizinci ve solu dokuzuncu slot hookup'ların aynısına aynısındaki ışıkları da çalıştır diyorum. Onun konumu diyorum burası. Adam da diyor ki tamam kardeş, sen nasıl diyorsan, sen nasıl istiyorsan diyor. Buradaki tırnaklarımızı biz yine atalım. Diyoruz ki sekize sekiz, dokuza dokuz. Yani dokuzuncu slot name gelecek. dokuzdaki ışığı okuyup hangi slot atacak? Aracın üstündeki şu parçanın üstünde bulunan slot beşin içine atacakmış. Bu şekilde çalıştıracak. Yani ben böyle söylediğimde daha rahat anlaşılabilir olduğunu fark ettim. Kullanıcıların kafasına daha rahat giriyor.
Bunu yaptık. Bütün ışıklarımıza, aracımızın Holland ledlerin içlerine ışıklarımızı koyduk. Ya bunu siz kendi aracınıza da başka araçlarınıza da yapabilirsiniz. Yapmanız gereken işlem ise hookup'ları çoğaltıp slotları da aynısını yap, aynı işlemleri yaptıktan sonra istediğiniz herhangi bir parçayı takabilirsiniz. Ben yapacağım parça üzerinden konuştuğum için. Geldim buraya arkadaşlar. Şu anda aracımın üstünde herhangi bir şekilde çakar yok. O tuşuna bastığımda herhangi bir çakar vesaire olmuyor. E S C diyorum. Kaydet yükle diyorum. Yükle ve evet dedikten sonra ise hızlı kaydımız yüklenecek. Göstermem gerekirse şu anda mesela var içerisinde ama belirgin değil. Ben şöyle geceleyin yapayım. Geceleyin yaptık. Hani şu anda baktığımızda bile belirgin değil. Neden? Çünkü çalıştırmıyor. Bakın kalp gibi yanıp sönüyor. Güzel bir şekilde oldu. Hatta buradan da baktığımızda da gördüğünüz gibi ledler var. Yani admin diyecek ki kardeş sende çakar makar yok, o ışık nereden çıkıyor diyecek. Sen diyeceksin ki bak buradan çıkıyor kardeşim. Gördün mü bak. Kardeşim biz yapıyoruz, biz koçuz, biz Türk'üz, biz de dokunma diyoruz. E gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde ekleyebilirsiniz. Şöyle de belirgin olabilir. Böyle arkadaşlar fark edilmiyor. Zaten hani e, zamanında kalp falan vardı. Kalp yapıyorduk, ortasına çakarları eklediğimizde O'ya bastığımız zaman kalp atıyormuş gibi oluyordu. Güzel ve hoş oluyordu. Onun videosu gelir mi bilmiyorum. Belki gelir. Zaten bunu gösterdim size. Eğer yapabiliyorsanız kalbi yapın. Daha sonrasında iç, içlerine aynı şekilde slow, e, strobe'yi ekleyin ve daha sonrasında yapın. Kolay ve basit aslında. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bunun gibi içerikler için like atmayı, abone olmayı, destek vermeyi ve yorumlarda istediğiniz içerik vesaire varsa bunları belirtmeyi, Discord sunucuma gelip destek vermeyi, siteme de ara ara bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.